Merhaba arkadaşlar, Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere P C X yüz elli detaylı varyatör bakımı yapacağız. P C X yüz ellimiz on beş bin kilometrede arkadaşlar. Biliyorsunuz P C X yüz elliler iki bin on dört ile iki bin on yedi aralığında çıktı ve bir daha üretilmedi ve efsane kasa olarak geçiyor arkadaşlar. Yani P C X yüz elli efsane kasa. yüz yirmi beş ile yüz elli arasında ne fark var diyenler için yüzde yirmi beş fark var arkadaşlar. Motorumuz kalkışlarda çok seri. Top speed'da da yüz yirmi yüz otuz kilometreye kadar çıkabiliyor. Ama orijinal hızı yüz on yüz on beştir. Biz e, yüz yirmi yüz on beşe kadar çıkarttırdığımız halde bayağı başarılı gidiş oluyor arkadaşlar. P C X yüz elli bulmak çok zor. Türkiye genelinde bayağı nadir. Alanlar kolay kolay satmıyor arkadaşlar. Şu an yeni çıkan yüz yirmi beşler biliyorsunuz hem gitmiyor hem çekmiyor arkadaşlar. Euro beş uyumlu olduğu için de dört valf yapmışlar. Fakat motorda tork düşüklüğü var. Yani maksimum torka dört beş kilometre sonra ulaşıyor ama bugün bir P C X yüz elli maksimum torka bir kilometre içerisinde ulaşabiliyor. Yani P C X yüz elli bir anda yüzü yapasıya kadar P C X yüz yirmi beş yüzü yapması dört kilometre sonra buluyor. O da P C X yüz ellinin yol alıp kat etmesini sağlıyor arkadaşlar. Bu motorumuz çok bekleyip yattığı için arkadaşlar kayışında ufak çatlamalar oluşmuş. Şu şekilde bakacak olursak çatlamalar var. Orijinal kayışını takıyoruz. Şu şekilde kırk bin kilometre kayışa bir şey olmuyor arkadaşlar. Her on binde detaylı varyatör bakımı yapıldığı müddetçe kırk bin kilometre bir şey olmuyor. Varyatörümüzü söktük. Şu şekilde göstereyim size, yıkanıyor. Varyatörümüz arkadaşlar e, detaylı bir şekilde yıkanıp temizlenecek. Varyatördeki bütün parçalarımız orijinal. Orijinal parçalarla yıkandıktan sonra greslenip gereken ayarları yapılıp takılacak arkadaşlar. Süleyman Ustam her zaman olduğu gibi varyatör üzerinde artık kendini bayağı bir geliştirdi arkadaşlar. Açtı da diyebiliriz. Kendisini de açtı. Varyatörlerimiz on numara tamir bakımını yapıyor. Artı masro bilyalar ve normal varyatör bilyaları var, şu rulmanlar. Bu rulmanlar belli bir kilometre sonra özelliğini kaybediyor arkadaşlar. Bunlar özelliğini kaybedince diferansiyel sesi veriyor. Yani motorda sanki şanzımanda ses varmış gibi bir şey oluşuyor. Biz de bunlar için özel e, Japon malı rulman getirdik ve e, varyatörün içindeki bu kasnak bilyalarını değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu kasnak bilyalarını kasnak bilyalarımız şunun içerisinde arkadaşlar. Bu bilyalar zamanla aşınıyor arkadaşlar. Bakım yapılmadıkça, greslenmedikçe bozuluyor. Bozulunca da varyatörü komple değiştirmeye gerek kalmıyor. Sadece o bilyaları değiştirdiğimiz zaman düzeliyor. Bu e, P C X'imizde e, biz neler yapacağız arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman gayet rahat, şanzımanda bir sıkıntımız yok. E, motor yağını, hava filtresini, diferansiyel yağsını değiştireceğiz. Artı detaylı varyatör bakımı yapılacak. İlaveten çok aşırı beklemeden dolayı çatlayan kayışını değiştireceğiz arkadaşlar. Kayışında kılcal çatlamalar var.
Yola böyle gittiğimiz zaman bu kayış yolda bırakmaması için orijinal kayışını takacağız ve orijinal kayışını taktıktan sonra kırk bin kilometre gidecek arkadaşlar. Her on binde detaylı varyatör bakımı yapmak şartıyla. Motorumuz orijinal bir motor. Aynı yüz elliden bende de var arkadaşlar. P C X yüz elli. Şu an yetmiş beş bin kilometrede daha zır orijinal arkadaşlar. Evet. Bu da benim test motorum. P C X yüz elli beyazı. yetmiş beş bin kilometrede zır orijinal bir motor ve bundan biz e, ne yapıyoruz? Yedek parçalar test ediyoruz. Bu da bizim test motorumuz. Evet. Arkadaşlar kanalımızda artık motorların tamir bakım onarımını yapıyoruz. Gerçek tamir bakım onarım videoları çekiyoruz ve tamir bakım onarımı yaparken arkadaşlar size gelen arızaları gösteriyoruz. Yani illa sadece skuter değil, vitesli motorlarda zincirli, dişliydi var. Bir sürü değişimler yapıyoruz ama ara ara devamlı e, şey çekemiyoruz. Yani her zaman da video çekemiyoruz. Sırada neyimiz var? Bir bakalım. Evet arkadaşlar, Süleyman Usta'dan varyatör bakımı izliyoruz. Süleyman Ustam varyatörü komple A'dan Z'ye söktü. Bütün parçaları temizledi. Şu anda parlatma bölümüne geçti arkadaşlar. İşte parlatmada hangi zımparayı kullanıyoruz, hangi makinayı kullanıyoruz? Bu tür sorulara cevap veremiyoruz çünkü nerede ne kullandığımızı biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Bunlar bize firmalardan eşantiyon geliyor. Bu eşantiyonları değerlendiriyoruz. Hangi firma ne gönderiyor onun reklamını yapmıyoruz. Varyatörümüz bu şekilde. Motorumuz P C X yüz elli arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz ya?
Mesai.